Sonra fark ettim ki su akıyor, rüzgar esiyor, yağmur yağıyor. Her şey yine aynı şekilde oluyor. Öyle bir yere geldim ki sıcak ve soğuk, aşk ve nefret, savaş ve barış, üşümek ve sonra ısınmak gibi. Gitsem ayrılık olur, kalsam çöl. Gidersem ben de hasret olur ve belki beni sevenler de özler ama anladım ki özlemden hiç kimse ölmüyor. Ama ben ölüyorum. Nefes alıyorum, önemsiyorum ve gitmek istiyorum. Anladım ki hasret yeni bir aşka kadar sürüyor. Sevdiklerim ve beni sevenler, bağışlayın. Su akıyor ve ben gidiyorum.
Bir nehir ki ömrüm, yüreğim baş eğmez bir hayraz.
Bir nehir ki ömrüm,
oy le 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 le. Tüm ateşe değdiği zaman tenin, toprağa gülün, yaprağı ışın suya değdiği zaman dudaklarım gözlerinde
aşkı içeceğim.